Buyur.
Gördüğünüz gibi Hannover bütün demokratik kitleleriyle bugünkü mitingimize katıldılar. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Sadece Hannover'de değil, bütün Avrupa'da ve bütün dünyada oluyor ve olmaya büyüyerek devam edecek. Kesinlikle antidemokratik uygulamalara sadece Türkiye'de değil, dünyanın neresinde olursa olsun hayır diyeceğiz ve bunu barışçıl bir şekilde yapacağız ki yukarıdaki insanlar doğru anlasın.
Teşekkürler.
Başkanım buyurun.
Teşekkür ederim başkanım. Öncelikle ben Hannover Sivil Toplum Kuruluşlarına, Hannover'in sivil yurttaşlarına ve Vereinlarına, sivil toplum kuruluşlarına çok teşekkür ederim. Bugünkü etkinliğimizde, daha doğrusu demokrasi mitingimizde ciddi bir ses çıkarttık. Buradan sonrasında daha da kalabalıklaşacağımıza inanıyoruz. Ülkemizde partimizin çağrısıyla imza kampanyamız başlamıştır. Hannover'de devam ediyor. Özelden bizlere ulaşırlarsa Cumhuriyet Halk Partisi yöneticilerine PDF dosya olarak da kendilerine yollayacağız imza listelerimizi ve süreci devam ettireceğiz. Şöyle bir şey daha söylemek isterim. Aksiyonlarımız, eylemlerimiz bitmeyecek. Ta ki Ekrem Başkanımız ve gençlerimiz serbest bırakılana kadar önümüzde bir ya miting ya yürüyüş programımız var. Sivil Hannover'deki yaşayan bütün yurttaşlarımızı, Alman halkını davet ediyoruz. Hepinize çok teşekkürler.
Teşekkürler. Sağ olun.